Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi annemin hamurunu açıyorum ben. Benim hamurumdu ya. Annem açtı. Biraz da ben açacağım kendi hamurumu.
Ne yapacağız?
Ee, az önce demiştim elmalı kurabiye yapacağız. Bir sürü yaptık ama şurada küçük bir yer kaldı. Oraya da benimkini koyacağız.
Nasıl şekil vereceğim?
Ee, bilemiyorum. Bak hani ben şöyle şekil yapayım diyorum ama masanın üstüne basayım diyorum yuvarlak. Annem izin vermiyor. Ama yani öyle olmaz ki şekil diyor. Şu an içeride film izliyor. Babamı çağırdım, beni video çekiyor. Babam maçı başlamadı çünkü. Ee, ne şekil yapalım arkadaşlar? Siz karar verin.
Tamam.
Siz ne kadar şekil yapmak istiyorsunuz bana sorun. Ben o şekilde yaparım.
Kafes şekli, ay şekli,
Ee, ben A şekli yaptım.
kafes şekli yapalım.
Kafes şekli ben yapamıyorum arkadaşlar.
Tamam. Kanalımızda görürsünüz.
Kanalımızda görürsünüz.